Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil Genelsel'le beraberim arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte my, şey ne Minecraft'ı Dream League Soccer oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu e, okul nedeniyle. Bunun için de özür dilerim. Bayağı bir sınav falan vardı. E, ben de bunun e, böyle bir şey olduğu için size bir sürpriz yapayım dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takımımıza Messi, Ronaldo var, Rodriguez var. Rodriguez zaten vardı, onu boş. Ronaldo var, Messi var, e, Neymar var. Ama o kırmızı kart yemiş, ne ara yedi. E, ve arkadaşlar az önce Green Power takım olarak Manchester City, Manchester City'yi yendik dört iki. E, buradan arkadaşlar hmm, e, istediğiniz bir e, oyuncu varsa e, yorumlarda yazın, onu alacağım. Hmm, fark etmez, kaleci falan oyuncu fark etmez. E, istediğiniz varsa para biriktirip onu alacağım arkadaşlar. E, inşallah güzel bir oyun çıkaracağız bugün de. Yağmurlu hava mış. Bir dakika. Şimdi bu yorulmuş. Bunun yerine alabileceğimiz adam var mı? Yok gibi gözüküyor. Ee, biraz yoruldum ama ne yapalım? Maalesef dostum. Ama beş lira verince doldurabiliyormuşuz. Ama bunları açamıyoruz. Tamam beyler, maça girelim bir dakika. Ee, şimdi bir şeye bakacağım. Nerede nerede nerede? Daha yapacağımız, gördüğünüz gibi Manchester City yendim burada. Hmm. Şimdi G Osaka ile maçımız varmış. Diğer maçlarımıza bakayım, kimlerle maçımız var. T B A versus T B A mı? Hmm. Bu ne tam bilmiyorum arkadaşlar. Ama ligde gördüğünüz gibi birinciyiz yirmi dört puanla. Hmm. Pardon arkadaşlar. E, ilerleyen zamanlarda lige de katılmayı deneyeceğim. Şu an katılacağım ama nasıl katılacağımı bilmiyorum arkadaşlar şu anda. Lige falan. Evet, uzatmadan maçımıza başlayalım. İnşallah güzel bir maç olur.
Well, points at stake here today. Both teams will be looking for the win.
Arkadaşlar şu reklamlardan dolayı da özür dilerim.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
Arada reklam çıkıyor ve oyun çok kötü kasıyor şu anda. Heh, düzeldi.
Oh, nice tackle.
Bu arada beyler neden e, bilgisayar oyunlarının videosu gelmiyor diye sorarsanız, e, çünkü mikrofonum yok şu anda arkadaşlar.
Ronaldo. Ronaldo, great finish. Game on then. It really needed that.
E, ne zaman geleceğini de hmm, belli değil yani. Yazın da gelebilir yani yaza kadar video gelemeyebilir.
Oh, that's a foul. Oh, it's a red card, an early bath for him.
Değil. Oha, Messi kırmızı kart aldı yalnız. Gelmeyecek değil yaza kadar. E, şey e, eğer ya, e, kötü bir ihtimal e, mikrofonum yazın gelirse e, mobilden videolarımız devam edecek.
Ronaldo. Good challenge.
Ama
Sends it long.
şey şu an okul olduğu için ve sınavlar olduğu için beyler video atamıyorum çok.
Great challenge.
Hadi be ve gol.
There could get what a finish. It's two nil.
İşte böyle dediğim gibi bu arada bugün
Great tackle.
otuz bir Aralık yılbaşı, herkesin yılbaşı kutlu olsun diyorum.
Gets the shot. There's only one out. three nil now.
İnşallah güzel bir yıl geçirmişsinizdir. Hmm. Diyorum ve maça geçiyoruz.
The referee plays advantage. Good possession.
Hakem avantajı bıraktı ve penaltı.
Shoot. The ball was nowhere near him. And it's a penalty.
Penaltı. Oha, kapışıyor. Oha. Kırmızı kart yedik.
Silly challenge and fully deserves to be sent off.
Ve talihsizliğe bakın. İki tane kırmızı kart yedik bu maç.
You can cut the atmosphere here with a knife.
Ne tarafa atlasak? Bu tarafa atlasak.
So unlucky.
Aha, kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı.
Shoots! Rather cold out here tonight.
Oha.
Let's hope the pitch doesn't affect the game too drastically.
İnanamıyorum, kaçırdı. Ama gol yeseydik de zaten bir şey olmazdı.
Good stuff. He reads the game so well.
üç sıfır bir üstünlüğümüz var. Bu o gol atamaz.
Shoot! And it's saved by the keeper. Great patience. That's a bit cynical, really.
Ya yine penaltı.
It's going to be a free kick. Oh, it's a penalty. Which way is he going to put it?
Ya yine mi penaltı? Bu sefer yine sol tarafa atlayacağım.
Good gamble by the keeper there.
Ve kurtardım. Aha.
Gets the, and he scored!
Lan kaleci ne?
It's three goals to One now.
Tamam beyler, sorun yok. üç bir üstünlüğümüz var. Belki iki maça da girebilirim ee, arkadaşlar. Şimdi şuradan bir şut deneyelim de olmadı.
Gets the shot in. Oh, fantastic reflex save from the goalie.
Ben kasıyor videodan mı yoksa yağmur yağdığı için mi emin değilim.
Endo
Aa, hadi alırsın sen o topu. Evet.
takes the ball cleanly. And there's the half-time whistle.
Ulan.
Break this player.
Evet. Birinci yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıya geçelim.
Here we go then for the second half.
Başladık.
Another forty-five minutes to enjoy.
Evet.
Ronaldo.
Oha, topu kap.
Good challenge.
Tam topu kaptırmadık diyecektim.
That's a bit cynical, really.
Of.
It's going to be a free kick.
Ben adamın hani böyle fış diye bir e, sanki speed'e kaçmış gibi kayıyor. Bakın. Bak.
Endo.
O bir dakika. Bakın şöyle. İlk yavaş sonra fış diye hızlanıyor.
Oh, that was nice. He has a well-worked goal.
Hayır ve gol yedik.
Great finish.
Ben şaka maka çeviriyorlar.
It's now three two.
Allah. Veya reklamlardan dolayı da özür dilerim.
Ronaldo.
Ve şaka maka çeviriyor adamlar maçı. üç iki yaptılar.
Great if in doubt.
Oha, öldüm.
Rodriguez.
Aga şikene.
It's back with the goalkeeper.
Kesin şike var oğlum. Adamlara veriyor iki tane penaltı. Ölüyoruz biz. Bize hiçbir bok vermiyor.
And that'll be the goalkeeper's ball then.
Ha, adama mı at dedim. Hadi be Tansi, alırsın sen o topu.
Great tackle.
Tamam.
Rodriguez.
La o. Ve bu arada dakika yetmiş olmuş.
Well intercepted.
Hmm, gol yememeye çalışalım. Gol atmaya çalışalım. Evet. Bu gol olmazsa.
Ronaldo, that was a brilliant individual goal. He took the ball through the entire...
Evet, şöyle kaydalıyorum.
It's four two.
Bu arada arkadaşlar o tuş kaydetmiyorum, tam bilmiyorum. Golleri kaydediyorum ama. Arkadaşlar arkadan bir ses geldiyse üzgünüm, ablamın sesi.
Moving down the flanks here. Well, his team are keeping the ball for fun here. Good challenge, Rodriguez. Ronaldo. Oh, he takes the ball cleanly.
Ya topu nasıl sen alamazsın? Sen o topu nasıl alamazsın? Evet Ronaldo koş, koş be.
Ronaldo
Koş be hadi be.
takes the ball cleanly.
Adam.
Oh, he lost his head there a bit.
Lan oha.
Bad challenge. Oh, it's a straight red.
Bu bir kırmızı kart daha Ronaldo. Şimdi adam mı kaldı oğlum biz? Bir dakika beyler. Aga, kalan tek adam Rodri. Kalan tek adam şu
Well, you have to say there's not much.
Neymar mı kalmış? Yok. Bir Rodriguez kalmış. Umarım bu öden sonra Neymar'la Cabbar'ın e, şey
Oh, nice tackle.
kırmızı kartı kalkar. Çünkü elimde kalan tek adam onlar. Hadi be Rodriguez. Atarsın, atarsın be.
Rodriguez, superb finish from a...
doksan artı ikide geldi gol.
I don't think I've ever seen defending this bad. Let's hope they don't concede anymore. And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Ee, beyler arayı bayağı bir açtık. Umarım sesim geliyordur yani. Biraz kısık sesle konuşuyorum.
That was excellent. A great game all round.
Maç bitti aga. Atağa çıkarken maç bitti. Bakalım kaç puan olduk ve yirmi yedi puanız. Hmm. Uf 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 uf. Şuraya bakın. Evet, Neymar'ı şöyle koyalım. Neymar'la Akpom'u değiştir. Akpom'la Rodriguez'i değiştir. Şu Savic'i. Tamamdır. otuz lira verdi la. La Silva nasıl burada? Cabbar'ı buraya alacağım. Neymar'ı buraya alacağım. Tamam. Şunu, şunu yine değiştir ve tamam. Evet beyler, videomuz fazla uzun olmasın. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, yorumlarda hangi oyuncu al almamı istediğinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, video beğendiyseniz e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olabilirsiniz. İyi günler, kendinize bakın.